Selamlar. Bu videoda PlayFab ve Unreal Engine üzerine konuşacağım. PlayFab, Microsoft'un bir ürünü. Bizim multiplayer oyunlarımız için server desteği sağlıyorlar. Bunların artılarına, eksilerine değineceğim ve nasıl kullanacağımızı çok kısa göstereceğim. Bu videoda bu özelliklerin tamamını kullanmayı gösteremeyeceğim fakat genel bir bilgi vermeye çalışacağım. PlayFab'ın özelliklerinden bazıları her platformdan üye olma imkanı sunuyor bize. Matchmaking özelliği var. Yani birden fazla oyuncuyu bir serverda toplama özelliği. 7/24 DDoS koruması varmış serverlarında. Tabii çok fazla server var. Azure altyapısı kullanılıyor. Chat özelliği var. Leaderboard, istatistik. Burada her saniye oyunumuzda olan biten her şeyi görebiliyoruz. Onun dışında uygulama içi satın alma da sağlıyor PlayFab bize. Buradan bakarsak bizim en çok ilgimizi çeken kısım buradaki multiplayer server kısmı. Oyunlarda matchmaking ile bu dedicated serverları bağlamak en önemli şey oluyor. Ve ben bunu daha önce Amazon'un GameLift'inde denemiştim. Fakat bu PlayFab'in aksine Amazon GameLift Amazon'un bütün sistemlerinin ortasında yer alıyor. Yani GameLift'i kullanmak için birden fazla servisi bilmemiz gerekiyor. Çok kısa bir örnek verecek olursak matchmaking sistemi. GameLift Amazon tarafında matchmaking kullanmak istiyorsak Amazon'un database'ine erişmemiz gerekiyor. Database'ten gönderdiğimiz ticket ID'sini sürekli çekmemiz gerekiyor. Yani birden fazla servis var orada. Hatta çok fazla servis var. Yani benim algımın dışına çıktı GameLift. O sebeple ben PlayFab kullanmaya karar verdim. PlayFab'de bütün sistem tek yerden yürütülüyor. Yani matchmaking yapmak istiyorsak bunun isteğini gönderiyoruz. İsteğini gönderdikten sonra aynı fonksiyon içinde bize cevap geliyor. Her 6 saniyede bir biz bu cevabı alıyoruz. Ve gelen cevaba göre de server tahsisini alabiliyoruz. Bunlara birazdan değineceğim. Burası PlayFab'in dokümantasyon sayfası, yani resmi dokümantasyon. Fakat bence yetersiz. Sadece çok temel bilgileri veriyorlar. Örneğin spesifik konularda bilgi almak için PlayFab forumuna gitmemiz lazım. Buradan bakalım. Build altında multiplayer, onun altında matchmaking, onun altında örneğin REST API diyor. Burada matchmaking'in altyapısını bize anlatıyor. Bunları tek tek okumamız lazım eğer kullanacaksak. Tavsiye ediyorum okumanızı.
Örneğin tek kişi matchmaking yaparsa nasıl bir yöntem yapacak? Burada söylüyor. Önce kişi create ticket diyerek bir fonksiyon çağıracak. Bu fonksiyon PlayFab matchmaking altyapısına ulaşacak. Oradan geriye OK yanıtı dönerse wait for match kısmına gelecek. Bu wait for match kısmında geldikten sonra her 6 saniyede bir get ticket fonksiyonu çağırıyoruz. Yani saniyede 10 defa yapıyor. Bu get ticket bize bir tane ticket status döndürüyor. Bu statüste match olduğu zaman, yani eşleşme olduğu zaman get match diyoruz. Bu get match de bize match info'yu veriyor. Buradaki match info içinde IP adresi ve port numarası var. Client bu IP ve porta girdiği zaman özel olarak eşleştiği kişilerle beraber server'a giriş yapıyor. Burada bu C Sharp'ta, Unity'de nasıl yapılacağını göstermiş. Bu kısımları C++'da ben yaptım. Onu da göstereceğim. Eğer buradaki bilgiler bize yetmiyorsa PlayFab'ın forumuna gidiyoruz. Yani forumlarda birçok kişi soru soruyor, cevap oluyor. Ve buradaki tarihlere bakmayın. Sorduğunuz soruya bir iki gün içinde cevap geliyor. Örneğin buraya yazdık. Matchmaking çalışmıyor dedik mesela. Buradaki soruyu soruyor, burada cevap geliyor. Bu cevaplar okuduğunuz zaman sorunu çözmeseniz bile çok fazla bilgi ediniyorsunuz. O yüzden çok yararlı. Aklınızda olsun yani, bunları hepsini okuyun. Daha sonrasında şuraya gelelim. Bu PlayFab'ın dashboard'u. Burada yeni bir oyun oluşturduğunuz zaman buraya My Game olarak geliyor. Bu My Game'de günlük giren kullanıcı sayısı, API call sayısı, çeşitli veriler burada gösteriyor. En önemli kısım buradaki multiplayer kısmı. Yani serverların yönetimi buradan yapılıyor. Buraya tıkladığımız zaman bizim serverlarımız gözüküyor. Tabii buradaki server kısmının gözükmesi için önce kredi kartı bilgilerini girmemiz gerekiyor. Onun sebebi de şuradaki ücretsiz verilen süreyi aştığımız durumlarda otomatik para çekmesi için. Fakat buradaki ücretsiz süreyi aşmak çok zor. O da aklınızda olsun. 750 saat ücretsiz veriyor. Fakat 750 saat core saati veriyor. Ve kullandığımız sanal makinenin core sayısına göre bu hızlı hızlı iniyor. Ve 10 GB network bedava veriyor.
Burada üstte server, matchmaking, party var. Party'ye hiç dokunmadım ben daha önce. Matchmaking kısmında matchmaking kullanacaksak buraya bir tane matchmaking queue oluşturmamız gerekiyor. Queue dediği sıra oluyor. Örneğin ben buraya quick match yazdım. Burada matchmaking'imizin ayarlarını yapıyoruz. Buradaki sayı ne olacak? Zaten burası üstte yazıyor. Minimum 2'den başlıyor. Bunu 5 yaparsak ne anlama geliyor? 5 kişi aynı anda matchmaking araması yaparsa bunları eşleştireceğiz demek oluyor. Ben test için 2 yaptım. 2 çalışıyor şu an. Şunları seçebilirsiniz. Bunlar matchmaking ararken şurada hatırlayın. Get ticket diyor. 6 saniyede bir. Bu get ticket'ta bize burada bekleyen kişilerin sayısını veriyor. O da aklınızda olsun, sonra kullanırsınız oyunlarınızda. Şuradaki tik çok önemli. Bu tik seçili olmazsa server otomatik olarak açılmıyor. Ve buraya bir tane build ID seçmemiz gerekiyor. Yani buradaki matchmaking hangi build'i kullanacak? Buradaki server allocation, yani server ayırma, otomatik server ayırma olayını seçersek buraya bir tane rule girmemiz gerekiyor. Buradaki rule çok önemli. Eğer bunu şuradaki latency kısmına doğru yazmazsak çalışmıyor bu. Burada benim kullandığım build Linux build'i. Çünkü Linux server Windows server'ına göre yarı yarıya daha ucuz. O sebeple Linux tercih ettim ben. Yeni bir build oluşturmak istiyorsak buraya tıklıyoruz. New Build kısmına. Burada özelliklerimiz var. Virtual Machine seçiyoruz. En temelini seçtim. Server per machine, makine başına server sayısı. Örneğin bunu arttırabiliriz. Şu an bize verdiği 375 saat veriyor ücretsiz. Çünkü normalde 750 saat. Bunda iki tane core var. O yüzden bunu ikiye bölüyor. 375 saat yapıyor aylık. Build'imizi yükledikten sonra bölge seçiyoruz. Yani bu build'i hangi bölgeler kullanacak? Ücretsiz olarak sadece iki tane var. Amerika ve Avrupa var. Avrupa'yı seçebiliriz. Seçtiğimiz zaman sağ altta bu server'ın harcayacağı para gözüküyor. Yani 0.21 dolar harcıyormuş bu saatte. Fakat bu Windows sürümü. 0.21 dolar Windows sürümü. Bunu biz Linux'a alırsak 0.11 yapıyor. Yani yarı yarıya daha ucuz Linux. O yüzden eğer kullanmak istiyorsanız Linux'u tercih etmeniz daha mantıklı. Fakat Linux'u tercih ettiğiniz zaman da ekstradan işleriniz var. Linux'a çıktı almanız lazım. O da biraz karışık.
O da çeşitli yerlerde. Örneğin şu sayfada Linux'a çıktı almayı gösteriyor. Şurada tek tek anlatıyor. Linux'a çıktı almaktan ziyade yüklemek de biraz problemli. Onu da şöyle göstereyim. Burada ben bu linkleri vereceğim bu arada. Çünkü bu linkler tek tek söylüyor ne yapmamız gerektiğini. Normal dokümantasyonlarda veya forumlarda bulunmuyor bu bilgiler. Bunları vereceğim açıklamaya. Burada mesela Linux build'inde Dockerfile isminde bir dosya oluşturuyoruz. İçine bunları yazıyoruz. Şuradaki ismi değiştiriyoruz. Kendi server build'imizin ismini yazıyoruz. Ve bu şekilde yükleme yapıyoruz. Tek tek anlatıyor. Build'imizi yükledikten sonra da bu kısımda deploy yazması lazım. Deploy gördüğünüz zaman bu build'i başarılı bir şekilde yüklemişiz demektir. Kodlara gelelim. Şimdi bu build'in deploy olması için kodlara ihtiyacımız var. O kodlarda şu şekilde. Oyunumuzda Game Instance sınıfı oluşturuyoruz. Game Instance sınıfına şuradaki kodları yazıyoruz. Bu kodlar server'ın sağlık durumunu bize söylüyor. Burada çeşitli fonksiyonlara bağlama yapıyoruz. Örneğin server kapandığı zaman, server health check tetiklendiği zaman, server aktif olduğu zaman, server oyuncuları beklediği zaman bu fonksiyonlara bağlama yapıyoruz. Bu arada bu kodlar tamamen copy paste kodlar. Yani tek tek yazmıyoruz bunları. Bunları bize dokümantasyonlar veriyor. On start'ta ready for player tetikleniyor. Yani oyuncular artık bu server'a bağlanabilir demek. Veya shutdown olduğu zaman, kapandığı zaman da request exit tetikleniyor. Çok basit. Hatta sadece 74 satırlık bir sınıf burası. Buradaki sistem yaptığımız zaman buradaki deploy yazısını görüyoruz. Fakat buradaki sistemi yapmamız yetmiyor. Yani bizim kullanıcı giriş yapmamız lazım. Matchmaking kullanmamız lazım. O kısımda şöyle başlıyor. Öncelikle bir tane sınıf oluşturuyoruz. Game instance olabilir, boş bir aktör olabilir. Ben boş bir aktöre yaptım bunları. Oyunumuzun ID'sini giriyoruz. Benim ID'm buradaymış. Test olarak yaptığım oyun. O ID de şurada yazıyor. Game Studio'ya geldiğiniz zaman şurada yazıyor bu ID. Bu ID'yi girince işlem yapmadan önce bizim login yapmamız lazım buradaki sisteme. Login için birden fazla yöntem var. Videonun başında gösterdiğim Şuradaki Authentication kısmında şöyle bakalım, Quick Start diyelim. Burada tek tek gösteriyor. Bunlara gerek yok şu an. Evet, mesela en çok kullanılan Login with Custom ID. Çünkü kullanıcının elle bir şey yazmasına gerek kalmıyor veya bir butona basmasına gerek kalmıyor. Direkt custom bir ID ile giriş yapabiliyoruz. Örneğin iOS'la login alma, Android ile login alma veya işte e-mail ile, şuradaki farklı uygulamalarla login olma var. Ben bunlara hiç girmedim. Sadece login with custom ID kullandım ben. Çünkü bu custom ID dediği kısım biz kendimiz üretebiliyoruz. Login fonksiyonunu çağırdım. Login fonksiyonu şurada. Buradaki custom ID bir f-string. Ben bu custom ID'ye 5 yazsam, string olarak 5 yazsam ben üyeliğimi açabiliyorum. Fakat bu üyeliği başka bir kişi gelip 5 yazarsa aynı kişi kullanabiliyor. O sebeple platforma özgü random bir string lazım. Giriş yaptığımız bilgisayarın MAC adresi. Bu şu an ben test için yaptım. Bu kod artık kullanılmıyor. Yani bu çıktı alırsam hatayı veriyor bana. Yani bu artık kullanılmıyor diyor. Her giriş yapan kişi farklı bir ID ile giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra, yani şu an bunu tetikledikten sonra on logged in çalışıyor. Yani kullanıcı giriş yaptı demek. Ben ne yaptım burada? Kullanıcı giriş yaptıktan sonra önce cancel all matchmaking tickets dedim. Yani kullanıcıya ait bütün ticketleri iptal et dedim. Matchmaking ticketlerini. Bu ticketleri iptal etmezsek hata veriyor bize. Daha önce bir ticketim var diyor. Onu bekle tarzı bir şey yazıyor. İptal edince şuradaki fonksiyon tetikleniyor. Bu fonksiyonda da artık yeni matchmaking ticketimi oluşturuyorum. Yani sıfırdan bir matchmaking ticket oluşturacağım. Şu kısımdaki kodları yazmak benim uzun bir süremi aldı. Yaklaşık bir gün civarı bir şey sürdü bu. Çünkü buradaki latencies yazan kısım şuradaki kısımla aynı olması gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Yani burada yazdığımız latencies kısmı L büyük. Şurayla aynı olması gerekiyormuş. Bunu da forumlardan buldum. Bu şurada zaten Quick Match yazıyor. Yani bizim Quick Match Matchmaking queue'muza biz bir giriş yapıyoruz.
Bunları tek tek bakabilirsiniz. Detayına inmeyeceğim buranın. Ticket oluşturma tamamlanınca her 6 saniyede bir bu ticket sonucunu görmemiz gerekiyor. Dakikada 10 defa buna bakabiliyoruz çünkü. Her 6 saniyede bir bu sonucu burada kontrol ediyoruz. Get Matchmaking Ticket çağırarak. Burada da buradan gelen bir ticket result var. Bu ticket result'un içindeki status kısmına bakıyoruz. Eğer match oldu mu olmadı mı diye soruyoruz. Bunun içinde çeşitli kısımlar var. Örneğin status kısmında ne varmış? Waiting for player, waiting for match, waiting for server tarzı. Buradaki status match olduğu zaman ne demek istiyor bize? Minimum 2 kişi buldum ve sizi maça gönderiyorum demek bu. 2 kişi olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü burada minimum 2 kişi yazıyor. Ya burada 5 olsaydı buradaki match ne zaman tetiklenecekti? 5 kişi bulduğu zaman tetiklenecekti. Match olduğu zaman get match diyoruz. Maçımızın şuradaki IPv4 ile port numarasını alıyoruz ve kullanıcıyı oraya gönderiyoruz. Buradaki de error fonksiyonu. Yani error olduğu zaman, hata olduğu zaman ne olduğunu yazıyoruz ekrana. Bütün fonksiyonlardan bu error var. Şurada gördüğünüz gibi hepsinde onu ekliyoruz. Matchmaking kodları bu kadar. Biraz karışık gelebiliyor ama GameLift'e oranla çok çok basit. Çünkü GameLift'te database'e erişiyoruz. İçinden çok fazla servis arasında geçiş yapıyoruz. Yani burası çok daha kolay. Oyunda test edelim. Oyunu açtığım zaman ne yapacak? Önce burada oyuncu login yapacak. Ekrana logları yazacağız. Login olunca bütün ticket'ları iptal edeceğiz. Ettikten sonra matchmaking request oluşturacağız sıfırdan. Ondan sonra her 6 saniyede bir ne yapacağız? Buradaki matchmaking durumunu güncelleyeceğiz. Match olursa da server'a giriş yapacağız. Bakalım yazıyor mu? Evet, matchmaking ticket'ı oluşturdu diyor. Daha önce iptal etti diyor eskilerini. Şu an waiting for match kısmındamış bu kişi. Şu an 6 saniyede bir bunu yazacak. Ne zamana kadar yazacak? 60 saniye boyunca yapacak bunu. 60 saniye olduğunu nereden biliyoruz? Ben buraya 60 saniye yazdım çünkü. Normalde bu 120 saniye. Yani ne demek bu? 60 saniye dolduğu zaman eğer burada hala match olmamışsa iptal ediyor bu ticket'ı.
Şöyle bakalım matchmaking sayfamıza. Burada gözüküyor kimin ne çağırdığı. Örneğin burada matchmaking süresi 6 saniye sürmüş. Ben çünkü diğer bilgisayarla test etmiştim. Örneğin burada bir tane ticket timeout yemiş. Yani 60 saniye geçmiş, iptal olmuş. Burada istenen ticketlar vesaire var. Bunlara bakabilirsiniz tek tek. Şu an benim diğer bilgisayarım şu an cancel yazdı ve cancel yazmasına rağmen hala devam ediyor poll yapmaya. O yüzden şöyle bir kod daha yazılabilir. Yani burası cancel olmuşsa timer'ı durdur diyebiliriz. Şu an gerek yok. Bir de ben buraya manuel giriş yaptım server'a girmek için. Onu da hemen göstereyim. Şu an aktif server 0, standby 0, total 0. Yani şu an herhangi bir süre harcamıyorum ben burada. Build'imi açıp buradan target standby'ı 1 yaparsam benim için bir tane sanal makine oluşturacak PlayFab. Ve buradaki sanal makine işlemeye başlayacak. Ben sanal makinenin içine 4 tane server kurdum. Yani bir tane sanal makine içinde 4 tane server olacak. Serverları da buradaki server altından görebiliyoruz. Sanal makinemiz açıldıktan sonra biz buradan herhangi bir server'ı aktif edebiliyoruz. Server aktif etme olayı da Postman aracılığıyla oluyor. Buradaki Postman'de biz PlayFab uygulamalarının hepsini görebiliyoruz. Login with Custom ID deyip biz burada giriş yapabiliyoruz test amaçlı. Yani oyunla, buradaki kodlarla uğraşmadan biz buradan test yapabiliyoruz. Buradaki Postman'in şurada çok güzel anlatım var. Postman yazdım. Burada tek tek gösteriyor. Ben buradan yapmıştım bunu. Çok faydalı bir uygulama, aklınızda olsun. Burada tek tek anlatıyor nasıl yapılacağını. Eğer oyununuzda bir sıkıntı varsa, örneğin siz burada get match yaptınız, çalışmıyor. Hemen buraya gelip bu get match fonksiyonunu test edebilirsiniz. Örneğin get match yazdım. Send dedim. Ne diyor? Maç bulunamadı diyor. Çünkü biz burada body'sine maç ID'ye girmedik vesaire.
Buradaki sanal makinede bir tane server açacağım. Manuel olarak server açacağım. Şuradaki fonksiyonla. Bu server'a biz oyun içinden bağlanacağız. Çok kısa onu gösterip de videoyu kapatacağım. İleride PlayFab eğer oyunumda ben kullanmayı düşünüyorum test amaçlı. Eğer bu matchmaking dışındaki diğer uygulamaları da oturtabilirsem video serisi çekmeyi düşünüyorum. Şu an hala standby gelmedi server. Biraz geç geliyor buradaki ayırma kısmı. Ama buradaki standby ve aktif kısımlarını sayıda bırakmayın. Yani burası hep sıfır olsun test ettiğiniz sürece. Çünkü sıfır olmazsa buradaki süre inmeye başlar. Bu süre sıfırın altına inerse sürekli para ödersiniz. Yani ödeyeceğiniz para da buradaki server'a bağlı. Yani şuradaki server benim şu an 2 core ve makine başına 4 server var. Eğer bu 4 core olsaydı veya buradaki sayı az olsaydı daha fazla para gidecekti. Onu da şuradan bakabiliyoruz. Aylık giderinizi tahmin edin diye bir kısım var burada. Örneğin oyunumuzda maksimum 10 kişi olsun. Ortalamada 5 kişi olsun. 5 kişi minimum, pardon 5 kişi ortalama, 10 kişi maksimumdan 8 dolar aylık bir network gideri varmış. Server başına kaç oyuncu olsun? 5 oyuncu olsun. Sanal makine başına 4 server olsun. Bunlar kalabilir. Bölge seçelim olsun. Kuzey Avrupa olsun. Bu arada bölge değiştirince buradaki aylık değişiyor. Şu an değiştiriyorum. Hepsi tek tek farklı. Yani Avustralya Doğu çok fazlaymış. Örneğin Hindistan çok çok ucuz. Güney Brezilya bayağı pahalıymış. Biz Avrupa seçelim. Kuzey Avrupa olsun. DAS V4 bu sanal makinenin tek tek özellikleri var. Bunlara bakabilirsiniz. CPU'yu arttırırsak şu an fiyat 80 dolar. 4 yaptım. 160 yaptı. 8 yaptım. 600 yaptım. Burası 2 kalsın. 80 dolar. Ve bu Linux. Az önce bahsettiğim Linux Windows olayı. 80'i Windows aldım. 150 dolar yaptım. Yani neredeyse iki kat yapıyor. O yüzden aklınızda olsun. Buradan da öngörüsünü yapabilirsiniz. Aylık şu an dolar kaç? 17-18 civarı olsa. Evet, 1500 civarı bir şey yapıyor.
Şu an bakalım serverlar yüklendi mi? Evet, şu an 4 tane total varmış. Açalım bakalım server kısmına. Evet, şu an sanal makinemiz çalışıyor. 4 tane server standing by kısmında, yani beklemede. Ben şu an Postman'den bir tane server açacağım. Çünkü server açmak için matchmaking algoritmasında şuradaki get match'in match olması lazım. Onu beklememek için ben burada elle açacağım. Request multiplayer server'ı tetikleyeceğim. Şu an server'ımı açtım. Şu an buraya gelecek. Bir tanesi aktif. Buradan bize IP ve port geliyor. Bu IP ve port kullandığımız kısım şurası. IP burası. Burada da port var. Bunları console command'e open diyerek gönderiyoruz ve server'a bağlanıyoruz. Şimdi ben burayı elle yapacağım. Şimdi kopyaladım. Girdim oyunuma. IP burada, port burada. Login diyorum. Şu an server'a giriş yaptım. PlayFab server'ındayım. Kuzey Avrupa'dayız. Fakat server'a bağlandıktan sonra buradaki kullanıcı sayısı değişmiyor. Bu biraz saçma olmuş. Bunu biz elimizle değiştirmemiz gerekiyor. Çok bir zorluğu yok. Fakat bağlandıktan sonra bu server'ı kapatmak için de bize bir fonksiyon lazım. O da Shutdown Multiplayer Server kısmı. Örneğin bizim session ID'mizi girip bunu kapatabiliyoruz. Şöyle kapatalım. ID'mizi kopyalayalım. Session ID'yi kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Gönder dedik. Evet, buradan şu an kapatamıyoruz server'ı. Sebep ne diyor? Yetkimiz yok diyor. Şöyle bir login'e giriş yapıp title ID. Evet, şu an giriş yaptığımız ID title player account. O yüzden bunun bizim kapatmamız için title olması gerekiyormuş. O yüzden bunu kapatamıyoruz. Şu an kalabilir bu. Elle kapatalım. Elle kapattığımız zaman buradaki serverda hata alacağız. Şöyle shutdown diyelim. Evet, direkt attı karakterimizi. Burada ne yazdım? Host close connection yazdım.
Bu şekilde server'ı kapattık. Kapandı yazdı. Hemen yeni bir tane server oluşturdu. O da beklemeye geçti. Server kısmı da bu şekilde. Bence çok kullanışlı bir sistem burası. Buradaki testlerde işimiz bittiği zaman da buradaki target standby'ı sıfıra alıp gönderirsek buradaki serverları da kapatmış oluruz. Ekstradan para ödememek için. Anlatacaklarım bu kadar. Aklınızda takılan varsa sorabilirsiniz. Daha ileriki zamanlarda bu PlayFab'i tam kavradığım zaman güzel bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Hatta buradaki Linux çıktısı da olabilir işin içinde. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.